Bunları ben... Buram sen rahat ol ya. Fena sikerim yapacağım. Ben de attım. Ananı sikeyim.
Abi bizi kör ettin bizi.
Ananı s- ama benim ödüm koptu. Ödüm koptu. Ödüm koptu ne? Sen rahat ol ya.
Abi sen de çalmaya
<laughs> Allah. Ananı sikeyim, nasıl vuramadım amına kodum çocuğu. Kendimi sikeceğim. Atma hava oldu.
Bugün saçlarım ahenkle dans ediyor.
Selamlar, yayınlar. İyicene tanı. Düşün altında binlerce kefensiz yatanı değil neyse.
<laughs> Çok komik espri lan vallahi eminim. Baya komik. Çok üst düzey bir espri bu ya. Bunun düzeyini millet de öğrenmesi lazım. Fazla komik yani. Hani mesela
Sırtıma vur, omzuma vur. Beni bir kendime getir.
Bana bir tane şöyle vursana.
Kaldır şaldır ne bu heden amına Pide değil lan, lahmacundu ya. Gömdün amına koyayım. Senin içine dört tane lahmacun gömdün. Bak bir de bu baklava var mı diyor. Al benimkini yedim orospu çocuğu.
Ya ciğerim sen ne bakıyorsun?